Leyla dizisinde Tufo karakterine hayat veren ünlü oyuncu Halil İbrahim Ceyhan, yeni sevgilisi Rüya Çoriç ile Kuruçeşme'de bir mekan çıkışında objektiflere takıldı. Geçtiğimiz günlerde aşklarını ilan eden çift, basın mensuplarının flaşlarını fark edince beklenmedik bir tepki verdi. Ceyhan, kız arkadaşıyla birlikte taksiye binmek üzereyken aniden geri dönüp mekana girdi. Bu sırada Rüya Çoriç'in sakin tavırları dikkat çekerken, Ceyhan'ın sinirli hali gözlerden kaçmadı. Oyuncu, çıkışta görüntü almaya çalışan muhabirlerin üzerine yürüyerek, "Çektiğiniz görüntüyü silin. Özel hayatıma müdahale edemezsiniz" şeklinde sert bir çıkış yaptı. Durumu yatıştırmaya çalışan Rüya Çoriç, muhabirlerden özür dileyerek ortamı sakinleştirmeye çalıştı. Ancak Halil İbrahim Ceyhan'ın saldırgan tavırları, çevredeki insanların da dikkatini çekti. Çift, ardından olay yerinden hızla uzaklaştı. Ceyhan'ın